Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte amcamın annesi, annemin amcasının oğlunun düğünü var yarın. O yüzden ben de makyaj çantası hazırladım ve ek olarak göstereceğim size. Şimdi bir el kremi. Gitmeden önce kendime bakım yapacağım. El kremi, maske, yüzüm maske yapacağım. Bildiğiniz şu soyulan maskelerden. Bu da normal maske. Yüzümü temizleyeceğim. Makyaj temizleme suyumla ilk başta. Sonra eve geldiğimde bittiğinde de yine çıkaracağım. O yüzden kattım. Diz pamuk. Makyaj temizleme pamuğu işte. Sonra böyle bir rujuna alaka parfüm var. Bunu kullanacağım. Bir de bu var. Bir de bu var. Bunların üçünü sıkacağım. Şimdi hemen açıyorum makyaj çantamı. Evet arkadaşlar, şimdi hemen açtım. İlk başta şöyle bir toka karşılıyor sizi. Bunu takacağım. Çok güzel bu arada. Çok beğendim. Siyah elbisem. Böyle de önlerine takacağım. Kahkülüme falan. Sonra böyle bir küpem var. Küpe. Şöyle gördüğünüz gibi. İlk defa küpe takacağım diyebilirim. Sonra kirpik kıvırıcım var. Nemlendiricim var. Ne olur ne olmaz diye katıyorum. Makyaj bazım var. Serum. Pudram var. Gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar böyle <laughs> aynam yok diye farlarımda bunu aldım. Sonra toz aldığım kırılan o biliyorsunuz ki. Sonra böyle kontürüm var. Highlighter kontür. Bunu ilk defa deneyeceğim. Sonra fondötenim var. Yoğun kapatıcı. Sonra şöyle alabilirsem hepsini. Heh. Mini mat altılı ruj setim var. Şöyle bir dakika. 5 tane var. Bir tane de burada bir yerde olması lazım. Heh, burada. Şöyle arkadaşlar. Sonra bir fırçam var. Allık falan dağıtmak için. Bir de normal far fırçam var. Maskaram var. Pudram. Ay pudra ne alaka? Şey pudra diyorum ya. Süngerim var. Beauty Blender. Fırçam var böyle. Zor kapatılmıyor da aslında, neyse. O yüzden çok açmak istemedim. Aslında bunun içinde kapatıcı vardı da ben bunu şey yaptım. Kapatıcıyı döktüm, bitmişti o kadar. Şey kattım. Böyle nasıl diyeyim. En sevmediğim bir tane şeyim vardı, fondötenim. Ben de onu kullanmadığım için buna kattım. Hızlı hocam, sürem bitiyor. Krem allığım var. Eyelinerım var. Rujum var. Yedek olsun diye. Beyaz göz kalemim var. Sonra açıcım var. Kalemleri açmak işte. Açmak için işte. Sonra dudak kalemim var. Glossum var. Kapatıcım var. Takma tırnak aldım kendime, o var. Ve far paletim var arkadaşlar. <laughs> Kırılmış.